That I would never back down. And I said that I would never back down. I swore that I would never fucking back down.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan Mert. Bugün ilk defa İrelia oynuyorum. Aldım sonunda. Bir oynayayım dedim. Rütbeli girdim. Yine elmas olduk. Aman zümrüt olduk. Yaramıyor bize elmas ya. Dün gece düştüm yine. Valla İrelia'yı tam bilmiyorum. İlk defa oynuyorum. Takımın haberi yok ilk defa oynadığımda. İşte o gün çıktı gelmese yine. Sonra yine düştüm.
Hepimiz güneş çocukları olsak da öldürmek zor.
Yaramıyor ya. <laughs> Ne yapayım, düşüyorum. Demek ki daha elmas oyuncusu kadar iyi oynayamıyorum. Ama çok kötü takımlar geliyor ya.
Eskiden zevk için dans ederdim.
Cidden Zümrüt'tekilerden bile kötü takımlar geliyor. Daha sıfırlayamadık köyü ya. Hero'nun hasarını tam bilmediğim için. Şöyle alalım şunu. Tamam. Dediğim gibi tam bilmiyorum Hero'yu, ilk defa oynuyorum. Ondan nerede ne yapacağımı da tam olarak bilmediğim için biraz pasif oynayacağım.
Daima hazırsan hazırlanmana gerek kalmaz.
Belki eziyordur Katarina'yı da. Olmadı baba. Neyse devam edelim.
Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırak.
Şöyle iki pasifimiz oldu. Şöyle olmadı abi. İyi dürttük yine ya, o da iyi.
Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
Şöyle alalım şunları.
Yarın ölecekmişim
Pek agresif yapmıyordu herhalde. Benim hero daha güçlü olduğu için. <laughs> Biliyor daha güçlü olduğunu, ondan yapmıyor herhalde. İşte bilmiyorum, karşısında ilk defa oynayan birisi var. Ha, ben ilk defa oynuyorum. Kendime güveniyorum, ondan oynuyorum arkadaşlar siz. Evet. Öleceğiz sanırsam.
Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
Hey, nasıl tutmaz lan o? Aga be. Neyse tamam ya, sıkıntı yok.
Yarıp geçelim. Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırakamam.
Geldi Diana geldi. Tamam yeter, alacağımı aldım ben oradan.
Durmayalım.
Katarina gidiyor babacığım. Geliyorum abi. Da Katarina kule altı yine alır onu ya.
Saflarını dağıt. Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırakamam.
Neyse. <laughs> Vallahi <laughs> ne yaptığımı cidden bilmiyorum. Öyle tuşlara basıyorum. Babacım şunu da alıverelim.
Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
Lan baba adam çekilmiyor, ben ne yapayım? Lan oğlum flash attı adam. Başla başla diyorsun da nasıl başlayayım? Direkt şak diye flash atmam mı gerek? Aa, çok güzel totem attım ya.
Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırakamam.
Tamam. Abi dual lane oldu şerefsizim.
Fırsat vermeye gelmez.
Güzel, bizimkiler ejderi aldı.
Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
Yetişmiyor ya. Evet Yasuo biraz daha sövsün. Gidelim ya base'e, gerek. Boş boş duruyoruz burada.
Ruhun ışığında.
Dive mı atacaksınız?
Eskiden zevk için dans ederdim.
Gerek yok baba ya. Geliyorum babacım. Her yerde totem var. Nereden gördü ha?
Yarın ölecekmiş gibi yaşa.
Doğru, totemin şeyi süresi bitti. Neyse çıkalım ya. Madiye gidelim. Her yerde totemleri var abi adamların. Görüyorlar seni.
Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırakamam.
Neyse çıkın. Ben şuradan bir farmı toplayayım hemen. Tamam, ilk plate aldık.
Dansa var mısın? Daima hazırsan hazırlanmana gerek kalmaz.
Ölecek miyim? Ölmedim. Çok iyi.
Saflarını dağıt. Çocuk oyuncağı.
Baba ya, onu atlamaya çalıştım. Olmadı neyse. Böyle de iyi oldu. Topladı bizimkiler.
Yarıp geçelim. Daima hazırsan hazırlanmana gerek kalmaz.
Aa, pasifli almayı unuttum lan. Alabilir miyiz kule altı bir plate? Zorlamayın ya. Gerek yok. Evet gel bebeğim. Gel. Totem mi var lan burada?
Eskiden zevk için dans ederdim. Zaaf göstermemeliyim.
Yo. Görüyormuş gibi hareketleri var da. İyi. Vadiye aldık. Ben gelir diye bekliyordum, gelmedi. Üste gidiyorum, ejder çıktı. Bir iki kill çıkarırsam iyi olur da adamların jungle sattı zaten. Ya gittiler, yetişemedim.
Eskiden zevk için dans ederdim.
Tamam. Buradan biraz farm alalım. Hareket mi? Kitledim mi birisi? Ne oldu lan, hareket edemedim. Gelin babacım.
Daima hazırsan hazırlanmana gerek kalmaz.
Lan oğlum nereye gitti o öyle ya? Şu <laughs> ellerim adamı kör ediyor. Şunu alalım.
Bugününü yarın ölecekmiş gibi yaşa.
Geldi geldi geldi. Şöyle. Evet, buradan bir kill bile çıkaramamak üzdü. Affetmiyor kuleyi.
Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
İçinden geçtik. Bir çılgınlık yapalım. Çılgınlık yapmayacaksak niye oynuyoruz oyunda? Tamam abi. Abi dur abi. Evet aklım. Abi elim otomatik Q'ya gidiyor ya. Ben bilerek yapmıyorum abi. Kendi oluyor.
Daima hazırsan hazırlanmana gerek kalmaz.
Tamam ben de geliyorum, bekle. 2.5K gold'um var ama. Evet. Onları görmüyorsunuz siz tabii. Görmeyin onları.
Bugününü yarın ölecekmiş gibi yaşa.
Yanlışlıkla oluyor onlar. Abi şunları da bir kır ya. Geliyorum baba.
Gece yarısı.
Aha, ilk defa kilitledim lan. Ölüyorum abi.
Ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırakamam. Ruhun ışığında.
Şu kuleyi açalım, ondan sonra geliyor. Evet yine çok boktan bir E. Çık çık baba. Ya canım az. 3K'da gold'um var.
Yarın ölecekmiş gibi yaşa.
Evet artık gitmem lazım. Daha fazla duramam.
Yalım.
Ben de şu mid farmını alayım.
Zaaf göstermemeliyim.
Açarız bu kuleyi. Çıkma çıkma. Açarız. Tamam. Ne oluyor lan orada? Neyi oynasam? İnhibitör oynasam mı?
Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
Neyse şunları toplayalım. Bizimkiler verecek gibi.
Ya onlar ya da biz.
Alabilir miyim bunu? Kaçtı ama.
Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırakamam.
Çık baba çık.
Çocuk oyun.
Allah! Yanlış tuşa bastım. Ve işte <laughs> bilmeden oynarsan böyle olur. Ya ben onları alırdım da. Dua etsinler bilmiyorum. Bilsem orada penta bile atardım ben de. <clears throat> Ya bilerek bilmiyorum. Zaten bilsem şimdi challenger'dım ben. Tutamazlar beni, ondan milletin hakkına girmemek için öğrenmiyorum biraz.
Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırakamam.
Şuradan biraz yer alalım. Lan oğlum Q'muzu kapattık lan. Bizimkiler topladı ya. Şuradan hemen <clears throat> inhibitör açayım. Açarım ben burayı ya. 5'i de gelse çıkmam artık bu kulenin altından.
Zaaf göstermemeli. Eskiden zevk için dans ederdim.
Neyse bir base'e gidelim ben.
Durmayalım. Düşmana fırsat gelmez.
Görürler mi? Görecekler mi? Yok.
Bıçaklar bilendi. Bakalım ne kadar hazırlanmana gerek kalmaz.
Geliyorum baba.
Bye bye. Ya onlar ya da biz.
At ulti ya. Lan oğlum ya. Vallahi billahi Yasuo iyi çalıyorsun ha. Lan oğlum yanlış skill attık lan.
Eskiden zevk için dans ederdim.
Lan oğlum bu da boşa gitti. Allah'ım. <laughs> Allah'tan kazanıyoruz. Ya ben bilmediğim hero'yu niye aldım? Fitlemeyeceğimi bildiğim için aldım.
Gününü
Ondan aldım yani, fitleyeceğimi bilsem almam. Ama ben fitlemem. Benim kim görmüş fitlediğimi. Neyse, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Durun şu ekranları da göstereyim de. Evet, yine seri maçımıza çıktık.
İlk diyar için savaşalım.
Bıktım gari, tek oyunum şurada dönüyor. Neyse, hepinize teşekkür ederim. Bay bay.